Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eda, Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle konuklu bir video çekeceğiz. Evet, bugün kanalım ilk konuğunu alıyor. Konuğum Şeyma. Şeyma merhaba.
Merhaba. Nasılsın Eda?
Nasılsın? Aa, ben çok iyiyim.
<laughs> Aynı anda.
Sen? <laughs>
Ben de çok iyiyim.
Bize kendini tanıtır mısın?
Tabii ben Şeyma Beyza Ocak, Gazi Üniversitesi İngilizce tıp öğrencisiyim. Şu an henüz birinci sınıfım. 19 yaşındayım.
Hı hı. Bugünkü konumuz başlıktan da anladığınız gibi YKS hakkında tüyolar. Şeyma, kaç bine girmiştin?
Ben 4900'e girmiştim sayısal sıralaması.
Peki birkaç sorum olacak bu konu hakkında. İzninle başlıyorum.
Tabii. Başlayalım.
Hep böyle başarılı bir öğrenci miydin?
Ya şöyle genel aslında eğitim hayatıma bakıldığında başarılı denilebilir. Aynen başarılı bir öğrenciydim ama böyle lise bazında değerlendirmek gerekirse özellikle 9. ve 10. sınıftayken pek başarılı bir öğrenci değildim. Hani böyle şöyle söyleyeyim sana. Bir sınıftayken kim üniversite kazanır kazanamaz muhabbeti yapar ya hocalar.
Hı hı.
O ya kazanamayacak öğrenci bendim açıkçası. Çünkü böyle gerçekten önerdiğim bir şey değil ama derste alakam yoktu. Yani pek çalışmıyordum. Bir ergenliğin verdiği bir şeydi. Öyle bir dönemim geçti ama 11. 12. sınıftayken gerçekten çalıştım.
Peki hangi liseden mezundun?
Ben Tokat Erbaa'da yaşıyorum. Yılmaz Kayalar Fen Lisesi'nden mezunum. Yani ilçe Fen Lisesi.
Peki çoğu öğrenci dershaneye gitsem mi gitmesem mi diye kafasında birçok soru işareti oluyor. Sen ne yaptın? Bir dershaneye gittin mi ya da özel ders mi aldın?
Şimdi ben aslında bunu dershane kısmını 11. sınıftan itibaren konuşmak istiyorum. Çünkü 11.
Hı hı.
sınıfın yazından daha doğrusu. Ben dediğim gibi o 9-10'um gerçekten eksik olduğu için ben 11. sınıfın yazında 1,5 aylık bir yaz kursuna katıldım dershaneye. Ve o yaz kursu bana gerçekten çok faydalı oldu. Benim aslında o yaz kursundan beklentilerim şuydu. Yani tabii ki de 1,5 ayda TYT'nin tamamı toparlanamaz, 9-10'daki eksikler halledilemez tabii ki ama hani ben aslında şunu hedefledim. Bana bir çalışma alışkanlığı kazandırması lazım. Yani bir işte bir şeyleri gerçekten hani tabii ki de tam dediğim gibi tamamı olmayacak ama bir şekilde bana bir şeyler öğretmesi lazım ve benim oradan hani çıktıktan sonra gerçekten demeliyim ki evet ben bugün bayağı bir şey öğrendim ve öğrendim de hani bana bayağı bir katkısı oldu.
Hı hı.
O 1,5 aydan sonra gerçekten bir düzenim oturmaya başlamıştı. Kendimde çalışmak için de heves de buluyordum. Ve öğrendiğimi gördükçe ister istemez bir Artış da oluyordu o heveste. Evet, yani gittim ama dershanenin 12. sınıf kısmına bakıyor olursak da şöyle bir durum vardı. Yani o hem okula gitmek hem dershaneye gitmek, sonra eve gelip kendim çalışmak o kadar çok yoruyordu ki beni. Gerçekten böyle 10 dakikalık aralarımda falan uyuyakaldığım zamanlar oluyordu. Ben o yüzden şöyle düşündüm. Dershaneye gitmek yerine kendim çalışırım. Hem şöyle bir avantajı vardı benim gözümde. Ya bir kere sınıfınız kaç kişilikse en az 20-25 kişiyle birlikte aynı şeyi yapmak zorundasınız. Ama hepinizin bilgi seviyesi aynı değil. Yani mesela atıyorum ben polinomları çok iyi biliyorum ama sınıfımdaki diğer insanlar bilmediği için ben o polinomları defalarca defalarca kez dinliyorum. O zaman bunun bana vakit kaybından başka hiçbir şeyi olmayacaktı, katkısı <laughs> olmayacaktı. O yüzden ben de dedim ki yani kendi eksiklerimi kendim görüp ne kadar eksiğime ya da işte eksiğim kaç saatlikse ben ona göre vakit ayırıp daha iyi toparlayabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
O yüzden kendim evde çalıştım. YouTube videolarıyla. İşte denemelerimi zaten okulda yapıyordum. Kendim de evde bol bol denemeler yaptım. Hani gerçekten evde defalarca deneme yaptım. Çünkü önemli olan bence deneme. TYT olarak özellikle deneme yapmadan gelişilmiyor.
Teşekkürler. Peki şimdi bize bir gününü anlatma şansın var mı?
Tabii şöyle, ben aslında şöyle başlayayım, geceden başlayayım. 11'de uyuyordum hep ve hep 6 saat uyuyordum. Hani aslında 11'de uyuyordum hep kısmı birazcık yanlış.
Hı hı.
İleride ondan bahsedeceğim yani bu sorunun sonuna doğru. Ama hep böyle 6 saat uyuyordum. Mesela genel benim uzun bir süre kullandığım plan şöyleydi. 11'de uyuyordum. 5'te kalkıyordum ve işte yaklaşık 7.30 gibi falan ben okula hazırlanmak için işte masanın başından kalkıyordum. O 2,5 saatlik sürede ben gün içinde yapmam gereken mesela geometri çözmek mi var, paragraf çözmek mi var? Ben hep onları yapıyordum. Yani aslında günümdeki her gün yapacağım şeyleri o arada oradan çıkarıyordum ve şeyi hissediyordum hani en azından sabah kalktığımda.
Hı hı.
Ben yani okula giderken açıkçası ben evet bugün bir şeyler yaptım. Bu iyi bir şey benim için diyordum. Ve işte okuldayken tabii boş derslerde yine soru falan çözmeyi hedefliyordum. Sonra öğle araları şöyle bir şey oldu. Ben normalde servisle okula gidip geliyordum. Sonra bir baktım hani gerçekten servis beklemek, servise gidip gelmek, yol falan çok vakit kaybı ve bizim öğle aramız 1,5 saat. Hani bakıldığında hiç az bir saat değil özellikle sınava hazırlanıyorsanız. O yüzden ben şöyle bir karar almıştım. Hani okulda yemeğimi yiyordum. Sonra aramı veriyordum ve tekrar ders çalışmaya başlıyordum. Mesela atıyorum bir önceki geceden bir konu bitirdiysem ve ben hani yeterli sayıda soru çözdüğüme inanmıyorsam o öğle arası o sorudan o sorulara bakıyordum. Ya da işte bir konunun sorularında yine eksiğimin olduğunu düşünüyorsam o öğle arası o konuda sorular çözüyordum. O öğle arasını birazcık öyle değerlendirmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Sonra okuldan eve geldiğimde yine 1-1,5 saatlik bir ara veriyordum.
Ve derse başlıyordum. Aslında benim hani şey diyemem asla. Benim işte 40 dakikalık etütüm vardı. Sonra bir 10 dakika ara veriyordum. 3 kere böyle etüt yapıyordum. Yarım saat ara veriyordum gibi bir durum hiçbir şekilde söz konusu değildi. Ben tamamen o an ara vermek istiyor muyum, istemiyor muyum? Ona göre bakıyordum. Yani çalışma isteğimin bittiği yerde artık bir ara lazım dediğim yerde kesinlikle ara veriyordum ve bu kendimi böyle tam rahatlamış hissedene kadar sürüyordu.
Hı hı.
Tabii böyle bir şey değildi hani sonuçta sınava hazırlanıyorum. Öyle saatler vermiyordum kendime. O beynimde oturmuş bir şeydi.
Evet.
Ama daha uzatabiliyordum veya kısaltabiliyordum.
Hı hı.
Böyleydi aslında. Bir de günlük bir plan yapıyordum kendime. Bir hedeflerim oluyordu ve ben bunu kesinlikle yazıyordum. Bence bunu siz de yapmalısınız. O hedeflerimi yapıyordum, yazıyordum ve şöyleydi aslında. Hani bu genelde herkese zıt gelen bir şey ama ben günlük bitirebileceğim kadar hedef vermiyordum kendime. Yani atıyorum bir gün 24 saatse benim hedeflerim 30-35 saatte falan anca bitecek hedefler diyebilirim. Bunu yapmamın sebebi de şuydu. Mesela gerçekten yapabileceğim hedefleri belki de daha erken bitiriyorum. Atıyorum işte saat 8'de bitiriyorum ama benim ondan sonra yatacağım saat 11 ise 3 saat boşluğum var.
Hı hı.
Ara da verdim. Hadi bir saat ara vermiş olsam 2 saat daha boşluğum var. Ben neden o 2 saati boş geçireyim ki diye düşünüyordum. Ve hani o rahatlamış hissini de engellemek istiyordum. Ya zaten hedeflerimi yaptım. Ben bugün kendime birazcık da izin versem olur desem o rahatlığa da alışmak istemiyordum.
Evet.
O yüzden hep yapabileceğimden daha fazlasını hedef olarak gösteriyordum. Hem bu benim yapmam gereken daha çok şey var, çalışmalıyım hissiyatını arttırıyordu. Hem de ben bunu bildiğim için yani şey hissetmiyordum mesela o hep stick olmasa bile ben zaten diyordum ya ben yapabileceğimden zaten kendime fazlasını verdim.
Hı hı.
Yapabileceğimi yaptım. Tamam aslında ben tüm günümü çalışarak geçirdim deme rahatlığını veriyordu bana.
Anladım. Şimdi burada farklı bir şey gördüm. Yani çoğu rehber öğretmenimiz bize ne diyor? Yapabileceğiniz kadar yapın. Onların hepsini tamamladığınızda işte günün geri kalanını kendinize ayırmış olursunuz. Bu şekilde motivasyonunuzu da hiç kaybetmezsiniz şeklinde yanıtlarla dönüyorlar bize. Ama sen tam tersi fazlasını vermişsin. Yani biliyorsun bunu yapman zor ama zoru başarmak seni daha çok tatmin etmiş.
Aynen öyle.
Yani burada önemli olan insanın kendisini keşfetmesi ve ona göre hareket etmesi olduğunu anlıyorum ben.
Aynen öyle. Şimdi belki de şöyle bir şey olabilir. Bu hani beni belki de bunu dinleyip yapmayı denemek isteyenler olabilir ama hani Ya burada çok tiklenmemiş konu var. Ben bunları ne yapacağım, bunlar işte bugün hiçbir şey yapmadım da dedirtebilir. O yüzden mesela bana kalırsa bir de şunu söylemek istiyorum. Ben de çok fazla kez çalışma programımı değiştirdim. Ya gerçekten size uymadığını, kötü hissettirdiği düşündüğünüz bir programı bırakın. Yani böyle başkası yapmış, bundan verim almış, ben de verim almalıyım gibi kesinlikle düşünmeyin.
Hı hı.
Ya deneyin, her şeyi tabii ki de deneyin. Kendinize en uygun olanı bulmak için deneyeceksiniz ama hani böyle buna böyle uzun süreler denemeyin. Belli bir süre yeter, onu siz anlarsınız. İlk başta belki verimli gelir, sonlara doğru verim almamaya başlarsınız. Verim alamadığını hissettiğiniz yerde başka bir programla birleştirin, ekleme çıkarma yapın.
Hı hı.
Ya bir şekilde değiştirin onu, kendinize uyarlayın. Böyle daha iyi olur.
Çok yoğun bir çalışma planın vardı. Böyle hiç pes etmeyi düşündün mü? Pes etmeyi düşündüğün zamansa kendinde nasıl motivasyonu geri kazandın?
Öyle ben gerçekten çok pes etmeyi de düşündüm. Hani hatta kendime ya sen artık hiçbir şey yapamayacaksın. Yani yapamazsın, senden bir şey olmaz dediğim çok zaman da oldu. Yani tamamen koy verdiğim çok zaman da oldu.
Hı hı.
Ama bende şey vardı hani böyle kendimi hep cezalandırma üstüne. Bir şey istiyorsam kesinlikle ona ulaşana kadar böyle kendimi rahatlatamıyorum. Yani onu yapana kadar benim bir şekilde ona zorlamam lazım. Hep kendimi ona doğru itmem lazım. O yüzden kendimi cezalandırıyordum. Mesela yapamadığımı hissettim, motivasyonum düştü ya. Bırakma ya da işte kendime birkaç gün izin verme gibi bir şansım yoktu benim gözümde.
Hı hı.
Yapamadıysan, yapamadığını hissediyorsan o zaman daha çok çalış diyordum kendime. O yüzden böyle bir kendi kendimi askeriyeye sokmuştum aslında.
Hı. O öz disiplini kendi içinde sağladın.
Aynen. Ya bu aslında pek önerdiğim bir şey değil. Çünkü beni çok yıprattı o süreçte. Yani şöyle oluyor. Bir şeyi gerçekten yapmış olsanız bile başkasının gözünden veya hocalarınızın gözünden bakılmış olduğunda yapmış olsanız bile içinizde yapmadığınızı hissediyorsunuz ve yapmadığınızı hissetmeniz sizi daha fazlasına, daha fazlasına, daha fazlasına. Bu da aslında insanı hem fiziksel hem de işte mental yönden çok yıpratıyor gerçekten.
Sen kendine hiç boş gün vermedin benim anladığım kadarıyla.
Hayır, vermedim.
Peki
Ya bu da kötü bir şey ama hiç vermedim.
bunun eksikliğini hissettiğin oluyor muydu? Yani sen ne tavsiye verirsin?
Ya açıkçası ben şöyleydi. Yani benim boş günden kastım yanlış anlamıyorsam eğer tamamen bir gün boyunca hiç kitap açmamak mı? <laughs> Ona göre cevap vereyim.
Evet, çünkü bazı arkadaşlarımız böyle yapıyormuş. Mesela haftanın 6 günü full ders odaklı, bir günde kendilerine vakit ayırıyorlarmış.
Yok, hayır, hayatta bunu yapmadım. Ya hayatta bunu yapmadım dedim. 12. sınıf boyunca bunu yapmadım. Çünkü şöyle bir durum var. Dediğim gibi benim 9-10'um çok eksik olduğu için açıkçası ben şey diyordum kendime, böyle boş gün olayını düşündüğümde tabii ki de hani koysam mı koymasam mı veya gerçekten çok yorulduğum zamanlar olduğunda artık çalışmasam mı diye düşünüyordum ama şey diyordum. Ya sen zaten yatacağın kadar o 2 yıl boyunca yattın. Bırak bu yılda tamamen çalış.
Hı hı.
Hani ondan sonra zaten tekrar yatarsın sınav bittikten sonra falan diyordum. Ve şey yapıyordum hani İlla ki atıyorum doğum günü falan bir şey olduğunda o çalışma programım birazcık daha kısalıyordu. Daha az şey yapabiliyordum ama böyle hiç değildi.
Hı hı.
Yani en azından o gün yine yeni konular bitirmeyi hedefliyordum. O gün yapacağımı yapıyordum yine. Yani her gün yapmam gereken şeyleri yine yapıyordum. Ama daha az yapıyordum. Ama hiç böyle sıfır çalışma günüm olmadı 12. sınıfta.
Anladım. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey varsa söyler misin?
Tabii şunu söyleyeyim ben çünkü kendim çalıştığım senede bunu çok hissettim. Hani böyle arkadaşlar böyle önceden çok çalışmamış olabilirsiniz. Benim gibi gerçekten 9-10'unuz da eksik olabilir. Yani bu eksikliklerinizi asla şey diye nitelendirmeyin. Ya ben o zaman hiç çalışmadım, şimdi de hiçbir şey yapamayacağım diye düşünmeyin.
Hı hı.
Bunu işte eksiği kapatmak için sadece daha çok çalışmak önemli. Yani evet bazı arkadaşlarınız böyle yıllardır düzenli çalışıyor olabilir. Tabii onlar sizden daha rahat çalışır sınav yılında. Ama siz bu eksiği daha çok çalışarak kapatabilirsiniz. Yani bunu asla kendinizde bir çok büyük kapatılmayacak bir eksikmiş gibi düşünmeyin.
Şimdi kanalıma konuk olduğun için çok teşekkür ederim ve hani desteklerin için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin. Çok güzel bir video oldu. Sana sonsuz teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim gerçekten beni kanalına aldığın için, yani konuk aldığın için. Gerçekten çok mutluyum. Hem seninle böyle güzel bir sohbet oldu. Birbirimizi aslında birazcık daha tanıdık bu konuşma sayesinde. Pek bilmiyordun sanırım sen benim bu yönümü.
Evet. <laughs> Yok, bilmiyordum yani kendimi bu kadar çok zorlayıp yani hedefine böyle ulaştığını bilmiyordum.
Yani güzel oldu bu kanal aslında bizim için de.
Bence de. Böyle çok video çekelim ya. Sen gel arada. Arada değil, sık sık gel.
Sanırım bayağı geleceğim gibi duruyor zaten. Kanalın ikinci yüzü olacağım gibi konuşuyor Eda da zaten benimle.
<laughs> Evet. Benim planlarım hep Şeyma ile video çekmek. Her videonun içinde Şeyma vardır yani artık.
Bakalım artık ilerleyen videolarda daha çok görüşeceğiz zaten.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim tekrar. Sizlere de çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.